Çanakkale Savaşı'nda tarihin seyrini değiştiren iki yüz on beş kiloluk top mermisini tek başına kaldırarak namluya yerleştiren ve unutulmayan kahramanımız Seyit Onbaşı. Seyit Onbaşı bin sekiz yüz seksen dokuz yılında Balıkesir'in Havran ilçesinin Çamlık köyünde dünyaya gelir. Yoksul bir köylünün çocuğu olan Seyit yirmi yaşında askere alınır ve bir süre sonra Balkan Savaşı başlar. Balkan Savaşı'na katılan Koca Seyit bin dokuz yüz on dörtte Birinci Cihan Harbi patlayınca terhis edilemeden Çanakkale'ye gönderilir. İri yarı, güçlü kuvvetli olan Koca Seyit, Kilitbahir'de bulunan Rumeli Mecidiye Tabyası'nda topçu eri olarak vazifelendirilir. Takvimler on sekiz Mart bin dokuz yüz on beşi gösteriyordu. Düşman donanması Çanakkale Boğazı'na girmek için ilerliyordu ve yoğun bir bombardımana başladılar. Ağırlığı bir tona ulaşan top mermilerden biri Mecidiye tabyasına düşer. Cephaneliğin büyük kısmı havaya uçmuş, on altı topçu er şehit olmuş, koca tabyadan sağ olarak kurtulan Yüzbaşı Hilmi Bey, Niğdeli Ali ve Koca Seyit ile birlikte vinci kırılmış, ağzına mermi alamayan bir top kalmıştı. Komutan Yüzbaşı Hilmi Bey etraftaki birliklere durumu haber vermek için uzaklaşmıştı ki Koca Seyit denizin üzerinde ateş ve ölüm püskürerek ilerleyen düşman gemilerine bakarak derin derin içini çekti. Gözleri doldu. Mahzun yüreği düşman karşısında aciz kalmanın ızdırabı içinde çırpınırken ellerini Yüce Mevla'ya kaldırdı ve "Ey kudret sahibi Allah'ım, bana şu an öyle bir kuvvet ver ki hiçbir kulun benden daha güçlü olmasın" diyerek Rabbine sığındı. Vatanı için ondan yardım istedi.
Koca Seyit dünya aleminden sıyrılmıştı adeta. Artık sadece Rabbinin huzurunda gibiydi. Çocukken annesinden öğrendiği La havle ve la kuvvete illa billahil azim, güç ve kuvvet yalnız Allah'tandır duası ile Niğdeli Ali'den topu sırtına almasında yardımcı olmasını istedi. Ali, yapamazsın, bunca ağırlıktaki topu kaldıramazsın Seyit derken o ağzında sürekli virt halinde olan La havle ve la kuvvete illa billahil azim diyerek birden Ya Allah diye haykırır ve arkadaşının hayret ve şaşkınlık dolu bakışları arasında iki yüz on beş kiloluk mermiyi kavrayıp kaldırır. O an göğüs ve omuz kemiklerinin çıtırtıları duyulur. Koca Seyit bir taraftan sel gibi ter dökerken diğer taraftan da çatlamış dudaklarıyla Allah'ım benden kuvvetini esirgeme duasına devam ediyordu. Nihayet topun ağzına sürdüğü üçüncü mermiyle savaşın kaderi değişmişti. Seyit Onbaşı'nın sırtladığı sadece bir top mermisi değildi. Bir vatanın geleceği, bir milletin kaderiydi. İngilizlerin kendi donanmasına çok güvendiği, kesinlikle yenilgiye uğramayacak gücünü ve o görkemli Ocean isimli zırhlı gemileri vurulmuş ve denizin üzeri cehennemi bir aleve bürünmüştü. Anlamışlardı Çanakkale'yi geçemeyeceklerini. Hadiseyi öğrenip Cenab-ı Hakk'a şükreden Cevat Paşa bir gün sonra Koca Seyit'i tebrik ederken ondan aynı ağırlıkta bir başka mermiyi tekrar kaldırmasını ve bu şekilde bir fotoğrafının çekilmesini ister. Koca Seyit ise şu cevabı verir. Komutanım, ben bu mermiyi kaldırırken gönlüm Allah'ın feyziyle dopdolu idi. Kendimde bir başkalık hissetmekteydim. Cenab-ı Hakk'a yaptığım dualarımda onun yardımı, gücü, kuvveti tecelli etmişti. Bu o ana mahsustur. Şimdi kaldıramam komutanım, beni mazur görün.
Seyit'in bu sözleri üzerine Cevat Paşa, "Evladım, büyük bir iş başardın, bir mükafat iste benden" der. Koca Seyit, "Komutanım, hiçbir talebim yoktur. Lakin ben pehlivan yapılı olduğumdan dolayı günde bir somun ekmek yetmiyor. Düşman karşısında daha güçlü olmam için emretseniz de bana iki somun ekmek verseler." Bu isteğe tebessüm eden Cevat Paşa tamam der ve onu onbaşılıkla mükafatlandırır. Akşam olup herkes bir somun ekmek, Seyit Onbaşı'ya ise iki somun ekmek verildiğinde gönlü buna razı olmaz. Yiyecek kıtlığının hüküm sürdüğü bir yerde arkadaşlarından farklı olmak istemedi. Kendisine verilen somunların birisini iade etti ve bir daha da almadı. Adını altın harflerle yazdıran Koca Seyit, vazifesini hakkıyla yapmış olmanın huzuruyla savaşın ardından köyüne döner. Bir müddet geçimini temin etmek için ormanda kurumuş odunları kesip satar. Daha sonra Havran'da bir zeytin fabrikasında hamallığa başlar. elli yaşına geldiğinde de verem hastalığına yakalanır ve bu hastalıktan kurtulamayarak vefat eder.